Canım pompacım, kötü haberi sen de mi aldın?
Hayırdır abi, ne olmuş?
Ulan bir İrlandalı bir ayı bizimkileri haşamat etmiş. Ulan benim de şimdi canım bozuk, moralim sıkın la kanki.
Adama niye ay diyorsun abi? Duymasın ha.
Ha, duyarsa duysun lan. Duyarsa duysun. Yok duymasın lan. <laughs> Yok duymasın. Yok duysun lan. <laughs> Bir de kanki biliyor musun? Bunların dilinde ayı beyefendi demekmiş. <laughs> Ama
Sen orada olsaydın ne yapardın ki sanki abi la?
<laughs> Ulan beni güldürme lan. Ben orada olsaydım bu adama tepik vursam yuvarlar atardım ha. Hiç değilse Torosumla çiğnerdim. <laughs> Evet, torosumla çiğnerdim.
Helal olsun abi, adamsın, adamın dibisin sen.
Ulan İrlandalı, ben sana buradan ses, sesleniyorum lan. Ulan sen erkeksen Çorum Ovası'na gel de seninle görüşelim ki ben seni leblebi çuvalı gibi yere sereyim ha. Evet.
Abi olayın sebebi neymiş?
Abi sorma ya. Bizim İrlandalı hayvan gibi şey yaptı kanki. İşte şeyi çekti orada. İşte sular döküldü.
Ne oluyor la burada abi?
Sen kimsin lan ikinci ayı?
Ben İrlandalıyım, İrlandalıyım ben de.
Lan adam İrlandalı.
<laughs> Yok şaka yok şaka yok. İrlandalıyım. Ben de bu mahalle bebesi İzmir'de.
Ha? Ne?
Bu mahalle bebesi İzmir'de. Bu mahalle.
Lan ne? Ya şaka bir taraf da bizim İrlandalı. Ben seni seviyorum lan. <laughs> Ulan sana sana bundan sonra her yerde su sular bedava. Hiç değilse git al, ben öderim lan. <laughs> Sular sana bedava lan. Adamın dibisin. Ulan gel gel bir de sana leblebi de verelim. <laughs> Hiç değilse gel ben senin Çorum'u biraz gezdireyim kanki. İrlandalı adamın dibisin. O da adamın ciğerisin lan babacım. <laughs> Aa, bu arada senden özür diliyoruz. Evet, çok ciddiyiz. Hepimiz senden özür diliyoruz İrlandalı. <laughs> Adam. <laughs>